Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerin karşısında arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncusu ve e, karizmatik oyuncu navruzdan güzel görüntüler geldi Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler videolarından yayınlıyorum ve yayınlamada devam edeceğim Umarım videomu beğenirsiniz Eğer Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi içmeden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. Kanalımı izlemeden kalın. Mutlu kalın.